Ne kadar günaydın. Ben daha yeni uyandım, saat on iki buçuk. Yani bir saat, yarım saat önce falan uyandım açıkçası. on bir ellide uyandım. Neden şu an çekiyorum bunu? Çünkü karın idmanı yapmak istiyorum böyle. Rastgele dümenden bir karın idmanı yapmak istiyorum ve bunu en azından doğal bir şekilde gerçekleştirip sonradan bu videoyu izleyip ona göre bir program çıkarmak istiyorum. Yani şu anda yapacağım rastgele hareketler benim normal doğal programım olacak. O şekilde yani belli bir programım yok şu anda. Rastgele dümenden yapacağım. Büyük ihtimal süper setli yapacağım. Yani arda arda hiç dinlenmeden hareketler yapacağım. Karnı birazcık yormak istiyorum. Son harekete leg raise yapmak istiyorum ama şeyde şu gör, görmediğiniz e, şurada gözükür mü? Şu arkadaş şu barda yapmak istiyorum. Orada bir tane bar var ama kullanılmıyor. Yani ben kullanıyorum ama çok kullanmak iste istemiyorum çünkü duvara tam sabit değil. Gösteririm zaten. Gıdım hala olduğu gibi. O şekilde saçları toplayalım. Antrenmana başlayalım. Evet. Şu an çok düşünme saatime geçmiş bulunmaktayım. Bir yandan karnım da ağrıyor. Gaz var sanırım. Ya çünkü tartıya çıktığımda seksen dokuzdum. Normalde ben seksen yediyim. Tabii iki kiloluk bir gaz olamaz. Ama onun eminim bir kilosu falan <laughs> gazdır yani. Öyle diyeyim size. Gazım var çünkü. Hem bunu karın kas, karın çalışırken o gaz da çıkıyor sürekli, işte yapacağımız hareketler çalıştırıyor ya oradaki kasları. Öyle. Düşündüğüm şey ilk başta on tekrar leg raise, ondan sonra aşağı ineceğiz ve aşağı yukarı yapmaya başlayacağız. Ondan sonra bu bir, bir set olur herhalde. Bunu iki tekrar daha yapacağız. Yani üç set yapacağız bunu toplam. Sonra dead bug yapacağız. Ölü böcek yapacağız. O da çok güzel bir hareket. Onu seviyorum. Hatta onu bir tane doktordan görmüştüm. Yani YouTube'u bir tane YouTube'da ünlü bir doktor var. İngilizce, İngiliz yani yabancı bir kanal ama Türkçe dublajı var. Oradan görmüştüm. En çok çalışılan diye. Ardından bunu üç set daha yapıp mountain climber. Ondan sonra en sonunda belki şey yapabilirim, plank yapabilirim ki öyle yapacağım büyük ihtimal. O şekilde antrenmanı bitireceğim. Belki onun öncesinde de V step yapabilirim. Hatta dead bug'tan geçebilirim onu da. Böyle geçişli olsun. İki hareket, süper set, üç set. O tarz gitsin. Yani iki hareket birleşimi toplam üç set yapacağız. Evet. Başlayalım. Onar onar yaparız. Şeye doğru arttırırım ben ya. Önce bacakları esnetelim. Şu an esneklik sıfır gördüğünüz gibi. Şöyle yapmayın. Birazcık daha dik durup dik durup esnemeye çalışın. Asıl esnemeniz öyle olsun. Şu an hiç ayaklarım şey değil, esnek değil. İyice parmak uçlarınızı kendinizi çekerseniz daha iyi esner. Kelebek yapalım. Direkt iç bacak, yani şu tarafları esnetiyor. Tek taraflı esneteceğiz, tutacağız. Yandığı yerde durun. Şu an aç karnıyım zaten, söylememe gerek yok herhalde ama gene de söylemiş olayım, evet. Bu kadar esnemek yeter. Yetmez de işte dümenden arkadaşlar, hadi başlayalım.
In a Dark, drawing cold blood, hide away. Am I scared of the thing I'm trying to find? Cross my heart, but took a U
on tane yaptık. Şimdi buradan
turn, 'cause the light made my skin burn.
bir, iki,
Time after time, guess I need to say sorry. Been treating me poorly.
Evet. Şimdi bundan iki set daha. Bence hiç ben buraları kesmeyeyim. Beraber yapmış oluruz herhalde. İyi olur. Siz de benimle beraber hem dinlenmiş olursunuz hem hareketleri yapmış olursunuz. Eğer ki eğer ki kilonuz fazlaysa ve hiç normalde karın çalışmıyorsanız, yani bunlar size zor geliyorsa on tekrar bile, e, videoyu durdurun. Kendiniz yapın bunu ayrı bir şekilde. Artık geliştiğinize de geliştiğinizi de benle yapmaya başlayınca anlarsınız. Öyle yani. Bacakları esnetin çünkü bacakların düz olması lazım. Ya bacaklarınız kırık da olur fark etmez ama düz olursa daha iyi olur. Yani bütün fokus karında olmuş olur.
Believe this story. I'm not gonna stand and say undefeated. Six feet on the ground, I bury my demons. Yeah, I'll sing it. Broken and bruised, but I'm never beaten. Six feet on the ground, I bury my demons. Yeah, yeah, this is a funeral in the dark, drawing cold blood, hide away.
Güzel yakıyor ya. İyi hissettiriyor yani. Onun dışında illa bir program yapmak istemezseniz ya da bu program size hafif gelirse veya bu programa alışırsanız, yani sıkıcı gelmeye başlarsa, e, bir, ilk videomda söylemiştim galiba. Ege Fitness'ın veya Asrın Çağ Özdemir'in karın kası programlarına bakabilirsiniz. Yarım saatlik bir beş saat, beş, yarım otuz dakikalık mı beş dakikalık mı videoları var. Hatta Ege Fitness'ın direkt Spartaküs karın antrenmanı var. O şekilde.
Am I scared of the thing I'm trying to find? Cross my heart, but took a U-turn. 'Cause the light made my skin burn. Time after time, guess I need to say sorry. Been treating me poorly. Believe this not story.
Oh yeah. Evet, buradan Dead Bug'a geçiyoruz ve V sit-up'a geçeceğiz. Karnım şu an çalışıyor. Hissediyorum yani. Dead Bug arkadaşlar adı üstünde ölü böcek demek. Hamam böcekleri öldüğü zaman biliyorsunuz böyle ters duruyorlar. Biz de o duruşu yapacağız. Ve çapraz kol bacaklarımızı açacağız. Geri konuma getireceğiz. Sonra diğer, e, atıyorum bu elimle bu bacağım açılacak. Sonra eski konumuna gelecek. Sonra bu, sonra bu. Bu şekilde gidecek yani. Her iki yer içinde, yani her iki yer yapınca bir sayılıyor. Bunu on veya sekiz kere yapabilirsiniz. Oradan on saniye V sit-up'a geçeceğiz. O şekilde yani. Şimdi gösteriyorum size. Bu. Bir. İki.
I'm not gonna stand here, say I'm defeated. Six feet on the ground, I bury my demons, yeah. I'll sing it. Broken and bruised, but I'm never beaten. Six feet on the ground, I bury my demons, yeah. Yeah, this is a funeral. My funeral. Mm.
Oh. Ah işte bu. Oh. Eğer ben gibi zor gelirse, yani bu dead bug'tan V'ye geçmek zor gelirse bacağınızı kendiniz tutun, kaldırın, pozisyona getirin, sonra bırakın. Yani öyle de yapabilirsiniz, fark etmez. yirmi tekrar değil arkadaşlar. Her iki tarafta bir bir on sayıldığı için ilk on saydım, sonra diğer onu saydım veya bir, bir, iki, iki, üç, üç aynı şey zaten. Nasıl saymak istiyorsanız öyle sayabilirsiniz. Karın kası çalışmak aslında sağlık açısından da önemli. Çünkü core bölgeniz gerçekten vücutta çok önemli bir bölge. Yani karın bölgeniz vücudunuzun iki yerini bağlayan temel gibi yani. Alt bölgeniz ve üst bölgenizi birbirine bağlayan bölge yani. Karnınız güçlü olursa, yani core bölgeniz güçlü olursa birçok e, harekette daha kolay işler yaparsınız. Yani muscle up'ta bile, barfix'te bile iyi iş çıkartırsınız. Çünkü core bölgesi gerçekten önemli. Evet. Fazla lafı uzatmayayım. Bir, bir, iki.
It's all night long. I wanna love you, baby, all night long. I wanna love you, baby, all night long. You know you drive me crazy. I wanna love you, baby. I wanna love you, baby, all night long. I wanna love you, baby, all night long. I wanna love you, baby. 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 Let's go. All night long.
Beliniz yukarıda olacak. Yani söylememe gerek yok. Zaten görüyorsunuz. Beliniz yukarıda olacak. Gerçekten yorucu. Şimdi bunu yaptıktan sonra duş alacağım ve yumurta yapacağız. Bir büyük yumurtanın kalorisi seksen altı.
altı, on iki, yirmi dört, sekiz, on altı, yirmi dört, iki yüz seksen altı kalori. Yanlış hesaplamadıysam bilmiyorum. Şu an beynim yok. Yok lan altı, on iki, on sekiz ne yirmi dördü kanka. Bak mallaştım ha. iki yüz on altı kalori. Değil mi? iki yüz on sekiz kalori yapıyor. iki yüz elli sekiz kalori yapıyor. Öf kanka beynim eridi ya, yemin ederim. Sayısalcı değiliz moruk. Sayısalcı değiliz. Evet, son set. Sonra bitiriyoruz bunu. Karnımız göbekli hala, gördüğünüz gibi. Göbek burada. Hadi bakalım.
I wanna love you, baby, all night long. I wanna love you, baby, all night long. You know you drive me crazy. I wanna love you, baby. I wanna love you. 'Cause all night long, I wanna love you, baby, all night long. I wanna love you, baby, all night long. You know you drive me crazy.
Çok iyi. Aa, ah. Nabzı hızlandırmak için buraya mountain climber ekleyebiliriz. bir set, iki set, üç set olmak üzere. Ben tek setten tüm verimi vereceğim ama siz bunu üç set yapıyorsunuz. Tamam mı? Ben şu anki videoya bunu üç set olarak koyacağım. Yani kat edeceğim. İzlediğiniz bir şeyi, izlediğiniz bir seti iki defa daha göreceksiniz ki benimle beraber yapabilirsiniz diye. Tamam. Haberiniz olsun yani. Ama ben bir set yapacağım. Yalan yok. Şimdi Mountain Climber yirmi tekrar yapabilirsiniz. Tekrar bazından yapabilirsiniz. Saniye bazından yapabilirsiniz. Ben şu an tekrar bazından yapacağım. Ee, Dead Bug'daki gibi her iki bacak bir tekrar sayılıyor. Ve biz bunu yirmi tekrar yapacağımız için yani kırk tekrar yapmış olacağız. Toplam iki tarafta da yani yirmi yirmi olmuş olacak. Şınav pozisyonundayken duruyoruz, tamam mı arkadaşlar? Beli böyle içeri vermeyin. Birazcık dışarı tutun çünkü buradan çekeceğiz. O şekilde. Şınav pozisyonundayız. Dümenden. Sonra buradan geldik. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. otuz saniye dinleniyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Hadi başlayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Hadi başlayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi arkadaşlar Mountain Climber bitti. Plank yapıyoruz. Bir dakika boyunca. Ben şu zamanlayıcının şu an on yedi dakika otuz iki saniye gösteriyor. Zamanlayıcıya bakacağım. O şekilde yapacağım bir dakikayı. Haberiniz olsun. Şu an on yedi elli olduğu zaman başlayacağım. Ve on sekiz ellide bitireceğim. Aynen. Hemen size dediğim gibi kürek kemikleri yukarıya. Üstündeki bol olduğu için gözükmüyor. Sıkıştırıyoruz karnı. Şu an üstündeki bol olduğu için arkadaşlar kilolu gözüküyorum ayrıca. Kürek kemiklerimi çıkarttım, gözükmüyor. yirmi üç. Evet. beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. O kadar. Karın idmanımız bu şekilde.
Ter gözükmüyor çok fazla ama karınım bu şekilde. Eğer bu program kolay geldiyse, yani bunların hepsi kolay geldiyse iki tavsiyem var. Tekrar sayılarını arttırabilirsiniz. Bu birinci tavsiyem. İkinci tavsiyem, bunu her şeyi iki set daha yapabilirsiniz. Yani şu ana kadar yaptıklarımızı bir set varsayın ve bunu iki defa daha tekrarlayın. Her şeyi yani. Bu kadar. Yani şu an yeterli. Ben de geliştikçe bunları yapacağım. Bu hareketler temel karın antrenmanı, karın e, hareketleri. İsteyenler oblik de ekleyebilir buna. Şınav pozisyonundayken veya plank pozisyonundayken bacaklarımızı sağdan soldan çekebiliriz. Evet, böyleyiz. Bir, bir tarzında yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bakayım normal şişe var. Onu düzeltmeye başladın ha. Biraz ısınayım, max tekrardan oluyor.